Önceki yıllarda emeklilikte yaşa takılanlar vardı. Şimdi güne takılanlar var. Şimdi sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz yılından önce sigortalı olanlarla ilgili bir E Y T çıkarıldı. Ancak bir günle bu tarihi kaçıran insanlar on yedi yirmi yıl sonra emekli oluyorlar. Biraz önce sizin iktidar partisinin milletvekili İsmail Güneş Bey konuşma yaparken dedi ki böyle bir şey olabilir mi? Yani bir günle on yedi yirmi yıl geç emekli olabilir mi dedi. E peki o zaman madem siz de böyle düşünüyorsunuz, gelin bunu hep birlikte değiştirelim. Ne yapalım? Kademeli emekliliğe geçelim. Yani sizin sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan öncekiler için evet bir şey çıkarttınız. Sonrası ile ilgili de bunu kademeli yapalım. Herkes memnun olsun. Madem siz de şikayetçisiniz, e biz de şikayetçiyiz. Vatandaş da şikayetçi. O zaman hep birlikte iktidar, muhalefet el ele verip bunun gereğini yapalım.